Sektörel Haber Merkezi'nden merhaba. Turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi de sizlere Şanlıurfa'dan seslenmeye devam ediyoruz. Şanlıurfa'da bulunan Edessa Otogaz'a konuk olduk. Yanımızda işletmenin sahibi Hacı Bey bulunmakta. Bakalım bizlere neler aktaracaklar. Bütün herkesi ekran başına davet ediyoruz ve gelin bu ustalığı hep beraber ekranlara taşıyalım, iyi dinleyelim diyoruz. Öncelikle merhabalar Hacı Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz Hacı Bey.
Tamam.
Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sizleri görünce tabii ki daha iyi olduk.
Tamam.
Ee, Şanlıurfa gerçekten görülmeye değer bir e, ilimiz.
Teşekkür ederiz. Evet.
Mutlaka herkesi buraya bekliyoruz.
Tabii. İnşallah.
Ee, ve sizi tanımak istiyoruz. Hacı Bey kimdir?
Tabii hani biz e, Şanlıurfalı burada Ede- Edessa Otogaz olarak iki bin beş yılından bu tarafa L P G sektöründe hizmet vermekteyiz. B R C'nin yetkili bayisiyiz.
Evet peki.
Ünlü İtalyan markası B R C'nin e, yetkili bayisiyiz. Burada müşterilerimize e, L P G dönüşümü yapıyoruz araçlarımıza. Yeni nesil araçlara, T S I, F S I, G D I tarzındaki araçlara montaj yapıyoruz.
Evet peki kaç yılından bu yana hizmet veriyoruz?
iki bin yedi yılından bu tarafa hizmet vermekteyiz burada.
Evet, bu, yani iki bin yedi yılından beri ama tabii ustalığımız mevcut değil mi?
Evet. Tabii tabii daha önceden de uzun yıllar tecrübemiz var.
Uzun yıllardır.
Oto tamir, yedek parça bakım olarak iki bin yedi yılından bu tarafa L P G sektöründe sadece hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
Evet.
Tabii ki ustalığımızdan bahsettik. Sonuçta yapmış olduğumuz iş ustalık gerektiren bir iştir, değil mi?
Evet. Evet, tabii tabii.
Evet, bundan dolayı herkesin aslında yapabileceği bir iş değil bu.
Tabii muhakkak.
Bir nevi sanat yapıyoruz burada da.
Evet.
Peki nasıl bir süreçten geçiyor? Yani size gelen müşterilerimiz burada ne gibi hizmetler alabiliyor ve bu süreç nasıl işliyor?
Bu süreç müşteri, e, aracına L P G dönüşüm yapmak istediği zaman biz burada, e, araca uygun cihazlarımız var bizim. Her araca uygun farklı modelde, e, cihazlarımız var. Tamamen güvenli, her türlü emniyet ve kontrol testleri yapılmış bir şekilde, e, montajımızı yapıyoruz. Kalibrasyon ayarlarımızı yapıyoruz. Gaz kaçak kontrollerini yapıyoruz. E, ve müşteri bunu gönül rahatlığıyla kullanabiliyor.
Evet.
Anlaşmalı olduğumuz markalarımız var. B R C olarak, e, Honda, Skoda, Chevrolet gibi araçlara garanti kapsamında montaj yapabiliyoruz. Bunlar, e, araçlar garantiden çıkmıyor.
Hı hı.
Ondan sonra, e, birebir benzin performansı gibi çalışan, e, sistemimiz var. Benzinle aynı performansa sahip. yüzde elliye varan bir yakıt tasarrufumuz var. Ve yüzde yüz bir müşteri memnuniyetimiz var.
Çok güzel. Hepsi burada mevcut diyoruz.
Evet. Hepsi mevcut. Ha.
Ee, tabii ki bize biraz da faydasından bahsedin.
Tabii.
Yapmış olduğunuz işin, bu yapacağınız e, işlemin müşterilerinize ne gibi faydası olacak?
Tabii.
Şöyle söyleyeyim, yani benzin fiyatları gün be gün artıyor. Her gün benzine zam geliyor. Bunun yanı sıra da L P G montajı yapan müşterilerimizin yüzde elliye varan bir yakıt tasarrufları var. Ee, yani yüz lira gittiği bir yolu elli liraya gitmiş olacak. Böyle bir avantaj da sağlıyor sistem.
Evet.
Evet.
Yani tamamen aslında bütçe açısından çok da aslında değil mi yararlı yani.
Tabii bütçe açısından çok daha tabii tabii faydalı yani bu.
Yani burada baktığımız zaman hem e, müşterilerimiz burada daha kaliteli hizmet alıyor hem de bütçe açısından ya biz aslında teknolojinin nimetlerinden mi faydalanıyoruz Hacı Bey?
Evet. Tabii. Evet. Tabii. Yani tabii teknolojinin nimetlerinden faydalanmış oluyoruz. Yani bugün e, ortalama biz altmış yetmiş araç arası montaj yapıyoruz aylık olarak. E, ve bunların tamamında da yüzde elliye varan bir yakıt tasarrufu var.
Çok iyi bir şey. Evet Hacı Bey, biz hizmetlerimizi gerçi birazdan e, aracımızın başında e, göreceğiz.
Evet.
Ama tabii ki diğer e, konularımıza geçelim.
Tamam.
Biz merak ediyoruz, burada kaç personel hizmet veriyorsunuz?
Biz burada e, sekiz personel müşterilerimize hizmet veriyoruz. Toplamda sekiz kişiyiz.
Hepsi tabii işi bilen insanlar değil mi?
Tabii hepsi ayrı ayrı gruplar halinde. Elektrik tesisatçısı ayrı, depocusu ayrı, ön tarafına montaj yapanı ayrı. İki tane ustamız var, ayar yapan, kalibrasyon yapan. Herkesin görevi ayrı burada.
Evet. Peki kaç saatlerinde hizmet veriyoruz?
Evet. Sabah sekiz, akşam on yedi arası e, montaj yapıyoruz burada.
Evet.
Ortalama her aracımız dört beş saat sürüyor.
Evren Sanayi Sitesi'ndeyiz değil mi?
Tabii Evren Sanayi Sitesi'nde, Şanlıurfa'da.
Buradan da aslında uyaralım değil mi e, müşterilerimizi?
Heh, tabii, evet, evet, evet. Edessa Otogaz'da, Şanlıurfa'da e, bu hizmeti alabilecekler.
Süper. Onları da buraya tabii ki yönlendiriyoruz.
Bekliyoruz. Tabii.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Evet, evet.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, şimdi de Hacı Bey ile aracımızın başındayız ve Hacı Bey bizlere uygulamalı olarak gösterecek burada neler yapıyoruz. Evet Hacı Bey, burada neler yapıyoruz?
Evet.
Burada bir aracımız var ve tamire geldi değil mi?
Evet. Tabii. L P G montajına geldi. Bu aracımız Volkswagen Jetta e, bir dört T S I aracımız.
Hı hı.
Yeni e, nesil çok enjeksiyonlu dediğimiz direkt enjeksiyonlu bir aracımız. Bu T S I motora sahip.
Hı hı.
Buna B R C e, T S I dönüşümü yapacağız. E, şöyle malzemeleri tanıtayım ben.
Tabii.
Tabii.
Burada arkadaşımız zaten çalışıyor.
Tabii ustamız montaj yapıyor şu an.
Evet.
Elektrik tesisatını yapıyor. Şöyle parçalarımızı sayarsak regülatörümüz var.
Hı hı.
Bizim yoğunlaştırıcımız. Ondan sonra e, L P G enjektörlerimiz var. Şöyle benzin performansıyla aynı birebir çalışan sistemimiz bu.
Yani avantajlarımız bayağı bir fazla.
Gaz kesicimiz var. Tabii, tabii fazla bayağı bir gaz filtremiz var. Ondan sonra e,
Evet.
iki yüz yetmişe otuz bir kırk yedi litre simit tank uygulaması yapacağız bu aracımıza.
Peki Hacı Bey, merak ediyoruz. Bu uygulamada kaç tane parça kullanıyoruz?
Aşağı yukarı on tane yakın parçamız var.
Hı hı.
Motor kısmına monte edilen, arka bagajına monte edilen ve ön tarafta yakıt seçici anahtarımız var. L P G veya benzinde çalışmasını gösteren bir göstergemiz var orada, bir ibremiz var.
Evet. Evet.
on parçadan oluşuyor aşağı yukarı.
Peki nasıl bir süreçten geçiyor? Ne kadar sürede teslim edebiliyoruz aracımızı?
Tabii aşağı yukarı dört beş saat sürüyor montajımız. İşte e, ustalarımız başlıyor motor kısmından e, arka tarafına doğru böyle itinalı bir şekilde tamamen e, kontrol altında montajımızı yapıyoruz. Daha sonra bilgisayarlı kalibrasyon ayarımızı yapıyoruz. Gaz kaçak kontrolünü yaptıktan sonra müşterilerimize teslim ediyoruz bunu.
Evet, aslında baktığımız zaman bu uygulama sayesinde aracımızı sürekli emniyet altına alabiliyoruz.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Yani aslında çok avantajları var.
Tabii çok avantajı var, yakıt tasarrufu var. Tamamen emniyetli, e, herhangi bir sıkıntı, sorun olmuyor.
Bu proje tamamen aslında daha yeni yeni oluştu.
E, tabii, tabii bu yeni bir araç, yeni bir model. E, cihazımız da yeni zaten.
Evet.
E, yeni geliştirilmiş bir sistem. O açıdan e, tamamen sorunsuz.
Tamamen sorunsuz diyoruz.
Evet.
Peki sizler nelere dikkat ediyorsunuz özellikle bu uygulama esnasında?
Tabii biz e, montaj esnasında e, elektrik tesisatına, kablo bağlantılarına, şu enjektörlerimizin bağlantı yerlerine, regülatörlerine, su hortumlarına, bunlara bilhassa dikkat ediyoruz. E, ki ileride bir sıkıntı yaşamasın müşteri.
Evet, peki garantimiz nedir?
Tabii bu montaj yaptığımız araçlar iki yıl veya yüz bin kilometre garantili.
Evet.
Birebir parça değişim imkanı sağlıyoruz. Ee,
Teknolojinin nimetlerinden faydalanıyoruz.
tabii, tabii, evet.
Teknoloji geliştikçe zaten yeni ürünler çıktıkça siz onları da ekleyeceksinizdir mutlaka, değil mi?
Tabii. Tabii, tabii mutlaka tabii. Hep sürekli firmalarımız yenilik içerisinde zaten.
Tasarruf içerisinde aslında.
Tabii tasarruf içerisinde, yenilik içerisinde. Ee,
Peki her araca uygun mudur bu, yoksa belirli araçlarla mı yalnızca çalışabiliyorsunuz?
tabii her araca uygun. Şu an bütün araçlara montaj yapabiliyoruz.
Aa, çok güzel. Yani herhangi bir araç sınırı yok.
Montajı yapılmayan tabii herhangi bir araç sınırı yok. Evet, bütün araçlara e, L P G dönüşümü yapabiliyoruz.
Süper. Evet. Peki son aşaması nedir? Son aşamada ne yapıyoruz teslim etmeden önce?
Son teslim etmeden önce en son bütün kontroller yapılır. Bütün ustalar, herkes kendi yaptığı işi kontrol eder. O şekilde usta başına teslim eder. O da müşteriyle beraber bir teste çıkar. Ve böylelikle işimiz bitmiş olur.
Süper. Çok teşekkür ediyoruz.
Tamam, montajımız bitmiş olur. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, görmüş olduğunuz gibi uygulama esnasında birebir zaten Hacı Bey bizlere anlattı nasıl bir aşamadan geçtiğini ve gerçekten e, herkese tavsiye ediyoruz, değil mi Hacı Bey?
Evet, tabii.
Kesinlikle e, mutlaka bence size bir uğrasınlar.
Tabii. Tabii gönül rahatlığıyla montaj yapabilirler. Yani burada sistemimiz tamamen güvenli.
Bütün testlerden geçirilmiş, her türlü kontrolleri yapılmış, gaz kaçak kontrolleri olsun, bağlantı ekipman kontrolleri olsun, her türlü kontroller yapılmış. Biz de zaten burada kalifiyeli bizim elemanlarımız var, ustalarımız var. Onlarla montaj yapıyoruz. Tamamen yani gönül rahatlığıyla montaj yapabilirler.
Evet, aslında biz bu sistem sayesinde aracımızı güvence altına alıyoruz.
Evet. Tabii. Evet. Tabii, tabii. Hem güvence altına hem de tasarruf etmiş oluyoruz burada.
Kesinlikle.
Evet.
Özellikle uzun yolculuk yapan insanlarımız için de birebir bence avantajlı.
Tabii, tabii. Daha da avantajlı onlar için. Evet, daha da avantajlı.
Araçlarımıza dikkat edelim. Sonuçta can taşıyoruz.
Tabii, tabii.
Bundan dolayı gerçekten araç bakımı olsun, aracımıza yapılacak hizmetler, uygulamalar olsun çok önemli.
Tabii. Evet. Evet, evet. Tabii, tabii. Ha, biz bir de kullanıcılarımızdan yani L P G montajı yapacakları yerin tamamen yetkili ve T S belgeli olmasını olmasına dikkat etmelerini istiyoruz.
Evet, siz de güzel bir markayla çünkü hizmet veriyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii. Evet.
Evet, peki hedeflerimiz nelerdir?
Tabii hedeflerimiz e, müşterimize, kullanıcılarımıza daha iyi bir hizmet verebilmek, daha sağlam, daha güvenli, e, daha sorunsuz bir e, kullanım yapmalarını sağlamak bizim hedefimiz.
Çok güzel.
Evet.
Gelen her misafirimizi burada ağırlayabilecek miyiz peki?
Tabii, tabii Urfa burası Peygamberler şehri, tarihi bir şehir.
Kesinlikle.
Ee, Burada müşterilerimizi ağırlamaktan biz gurur duyarız.
Bence şöyle diyelim o zaman.
Evet.
Urfa'ya gelsinler, Peygamberler şehrimizi bir gezsinler, bir misafirperverliği görsünler.
Tabii. Evet, evet. Muhakkak.
Gelmişken de tabii ki araçlarına bir tasarruf, bir uygulama yaptırsınlar diyoruz Edessa Otogaz'da.
Tabii, tabii, tabii. Evet. Evet, Edessa Otogaz'a tabii bekliyoruz müşterilerimizi burada. E, her zaman kapımız açık diyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak e, burada tabii e, iyi bir hizmet vermeye çalışıyoruz. Müşterilerimizin kesinlikle akıllarında herhangi bir kuşku kalmasın.
Tabii.
E, tamamen mevcut sistemimiz güvenli, sorunsuz ve sürekli performans ve sürekli ekonomi garanti diyoruz.
Garantisi sizlersiniz.
Tabii, evet.
Çok teşekkür ediyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz bir kez daha.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler.
Tamam.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, görmüş olduğunuz gibi sizlere Peygamberler şehrinden seslendik. Tabii ki Şanlıurfa'daydık ve nereye mi konuk olduk? Edessa Otogaz konuğu olduk. Ve bize gerçekten Hacı Bey çok güzel bilgiler verdiler. Gerek uygulamadan görüntüler gösterdik sizlere, gerekse de bu misafirperverliği gösterdik. Sizler ne yapacaksınız? Öncelikle Şanlıurfa'ya geleceksiniz. Şanlıurfa'mızı bir gezeceksiniz. Daha sonra da aracınızı buraya getireceksiniz ve bu uygulamayı mutlaka yaptıracaksınız araçlarınıza da. Daha sonra yola da güvenle çıkacaksınız diyoruz. Sözü buradan alıp merkez yollarına bırakıyoruz.